Ay kız Bora arıyor, Bora. Alo, ee, merhaba Bora. Ya aramana çok sevindim. Ben de seni arayacaktım. Yok yok, bir gelişme yok. Ee, diyorum ki acaba bir buluşup plan falan mı yapsak? Ha? Ha tamam. Ya çok güzel bir restoran varmış. Acaba oraya mı gitsek? Tamam, tamam ben haber bekliyorum senden. Öptüm.
Seval, sen Şevkat'i elde ettin sayılır.
Hı.
Niye hala Bora'yı arıyorsun ki? Amacına ulaştın işte.
Kızım Şevkat'i yumurtacılıktan kurtaramazsa Bora da kenarda dursun ya. Fena mı? Karun kadar zengin çocuk vallahi.
Hadi bakalım.
Hayırdır ya? Bu kızla pek bir samimi görünüyorsun. Yoksa yeni aşk mı başlıyor? Ayça'nın hışmından bu sefer seni var ya ben bile koruyamam, haberin olsun.
Ya oğlum saçmalama. Seval kim ben kim? Şu an işime yarıyor o kadar. Oğlum sen de anla artık şu işleri ya. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Oğlum bak, bu tarz kızları kullanmak için önce vaatte bulunacaksın. Gerisi zaten kendinden geliyor.
Niye açmadın?
Oğlum bu ara çok darlıyor beni ya. Şu an hiç uğraşamayacağım onunla.
Ay öf ya. Öyle pat diye herkesin içinde teklif etti. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Esin de üstüme gelince ben de evet dedim.
Allah Allah. Kızım sen de bir tuhafsın ya. Biz bu mahalleye tasa tarağı toplayıp niye geldik? Hı? Şevkat için değil mi? Ay bir ağlamadığın kaldı Seval.
Ay ne bileyim ben ya. Üf, kafam karıştı işte. Şimdi Bora var ya.
Bora mı?
Yani henüz yok tamam ama yani potansiyeli var. Ben bir şansını denemek isterim yani. Sonuçta Şevkat'in bu kafayı değiştireceği yok. Ben yumurtacı karısı falan olamam.
Ne yapacaksın ki?
Vallahi bilmiyorum. Düşüneceğim bir şeyler. Ha. Ha, dur. Ee, merhaba Bora. Ee, şey diyecektim ya, e, bir buluşalım mı acaba? Evet evet, çok önemli. Aa, tamam tamam biliyorum ben orayı ya. Tamam, görüşürüz. Ben gideyim de hazırlanayım bari.
Demek sana evlenme teklif etti.
Vallahi evet ama ben bu yolunu bulup ortadan kaybolacağım. Öyle yumurtacı karısı falan olamam ben. Yani kusura bakma Bora, seni de böyle yarı yolda bıraktım ama ben işlerin bu noktaya geleceğini pek tahmin edemedim. Ama tabii istersen e, biz seninle görüşmeye devam edebiliriz.
Aslında bu evlilik işi güzel oldu. Hatta çok iyi oldu. Bak benim içimde kalan bir şey vardı. O benden Esin'i kaçırdı. Ben de seni kaçıracağım. Görsün bakalım nasıl oluyormuş. Sakın bozma. Aynen devam et bak. Çok iyi gidiyorsun. Bundan sonra ikimiz için de çok iyi olacak. Ha bu arada muhakkak düğün iste. Ben de ona göre güzel bir plan yapacağım çünkü.
Tamam, anlaştık.
Hadi bakalım. Ofisimi beğendin mi?
Çok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.